Yatağı çarşafları değiştirdim. Başka bir ihtiyacınız olursa...
Söylerim. Teşekkürler.
Hülya sen dışarı çık.
Merhaba.
İdil'ciğim, odanı beğendin mi?
Çok beğendim, teşekkür ederim.
Hülya çok üzüldü. Aslında bu odayı o istiyordu. Zeynep horluyormuş, bir türlü uyuyamıyormuş bu kızcağız. Ama işte kısmet.
Bu numaralar sizin için bile çok ucuz. Gerçekten yakıştıramıyorum.
Ah canım. Ben de sana yakıştıramıyorum biliyor musun? Sen git koskoca okullar oku bitir. Önemli bir iş kadını ol. Ondan sonra patronundan gebe kal. Hiç olacak şey mi? Ne bekliyordun canım? Ha? Namık'ın sana evlenme teklif etmesini mi? <laughs> Bu eve gelin olarak girmeyi mi? Ah, hayallerin mi yıkıldı? Ama yine de takdir ediyorum seni.
Öyle mi?
Hı hı. Hı hı.
Neden?
Yani Namık'ın koluna girmeyi beklerken hizmetçisinin odasına sığınıyorsun. Ve yine de mutlu olabiliyorsun. Ya böyle küçük şeylerden mutlu olabilmeni çok takdir ediyorum. Keşke, keşke ben de senin gibi olabilseydim.
Keşke.
Peki. Sana iyi istirahatler.
Size de.